Tevhid ve sünnet davetini insanlara ulaştırırken kullandığımız araçların başında görsel içerikler üretmekte kullanılan kameralar yer almaktadır. Bu kameraları taşımak, sabitlemek ve açısını değiştirmek için en önemli gereksinimlerimizden biri de tripodlardır. Video ve fotoğraflarımızı daha pürüzsüz, daha net çekmek ve böylelikle daha kaliteli sunumlar hazırlamak için bu tripodlara ihtiyacımız vardır. İslami projelerin insanlara daha kaliteli olarak sunulması için sizler de bu konuda bizlere yardım ederek yapılan iyiliğe ortak olmak ister misiniz? Unutmayalım ki kim bir hayra vesile olursa o kimseye hayrı yapan kimsenin ecri gibi ecir vardır. İslami videolar vesilesiyle istikamet bulan insanların ecrine sen de ortak ol. Kim bir hayra vesile olursa o kimseye hayrı yapan kimsenin ecri gibi ecir vardır.